Ben anca ona güneş görmemiş öyle laflar sokarım da 3 gün düşünür bu ne demek istedi diye. Ben küfür etmem. Bak gel sen de tatlı tatlı konuşalım. Bir soru, ya konuş, bir soru soracağım.
Konuşma lan benimle. Konuşma. Senden konuşmayayım. Tatlı tatlı da konuşmayayım, acı acı da konuşmayayım.
Bir soru soracağım.
Sor lan.
Soruyorum.
Sor.
İyi misin Ali? Biraz limonlu su içirmiş sana galiba Kadriye.
Şunu bir sefer dövsem hiçbir şeyim kalmayacak. Rahatlayacağım.
Bir sıkıntınız yok ki.
Ayakkabım geliyor.
Dur vereceğim ayakkabını, dur şimdi verdikçe atıyorsun abicim.
Tamam atmayacağım verin ha.
Tamam gözükmüyor şu an ayağı.
Niye ben böyle durayım ya? Onun ayakkabısı var benim yok. Ben ayakkabımı isteyeyim ha.
Versene şunu ittir.
Peki tamam. Ben ayakkabımı isteyeyim. Niye ben böyle çıkayım televizyona?
Karşıma aldım.
Oğlum bak.
Kayınbabamgili karşıma aldım bunun için.
Baba küpele.
Bunun için hırkız dediler. Ben inanmak istemedim.
Seni gün gelince yakalayacağım.
Allah da şahit Müge Hanım.
Sana belediye baksın,
O zaman
Seni
Çoluğu çocuğu var.
belediye.
yakalayacağım.
Sonra da seni...
Ula sen niye anlamıyorsun ya? Beni kızdırayım bak.
Sen kızmaya yer arıyorsun.
Heh, bak şimdi bura Antep olsa ben seni düzgün konuştururum.
Hı. Hı.
Ulan oğlum sen.
E söylemedim, sen söylediğini söylüyorum bak.
Oğlum dur. Ula dur. Ben ahlaksız bir adamım bak o çeni söyleyeyim.
Nesi?
Ahlaksız bir adamım.
Ahlaksız bir adamsın.
Ha, o çeni konuşak.
Tamam.
Çünkü ben ya kendimi zapt edemeyen bir adamım yani. Bu kötü de herkes bilir yani abla beni.
Tamam.
Ama
Tamam biraz düzelmez mi yaşla beraber bu zapt edemeyendir acaba?
ya şimdi şu şekilde söyleyeyim. Beni eğer tanımış olsanız benim kalbim çok yufka.
Tamam ben seni sevdim. Ben o senin temiz kalbini de gördüm.
Vallahi yufka.
Tamam.
Senden ekmeğimi bölüşürüm. Yani ben şurada efendime söyleyeyim kebap yapayım değil mi? Şuradaki adam domates ekmek dedi ya. O şöyle bir sefer bakayım. Ben yemeden ona götürürüm. Yani çocuğumu çok özledim. İşin açığını konuşursak. Yani böyle 5 ayı geçti. Yani vallahi özledim.
Ali Yanıç'ı.
Sadece bunu yani sıktığı için ben şüpheleniyorum. Yani yapmış demiyorum yani. Yani sıktığı için şüpheleniyorum.
Daha önce silah sıktığı için ondan şüpheleniyorsun.
Ha, bak anası ne yemek yediğini bilmez. Hangi yemeği sevdiğini bile bilmez.
Bilirim, niye bilmiyorum.
Ben yani misalın abla.
Tövbe estağfurullah.
Ben yalan değil bilirim bak.
Sanki kendi büyütmüş gibi söylüyor ya.
Biz beraber oturan birbirimizi bırakmayan adamık.